Adaylaşan arkadaşımızın 2024'te partimizi iktidar yapacağına inanıyorum. Çünkü ilçe başkanı olarak, ilçe olarak, yönetim kurulu olarak bunu hissediyoruz. Bu çalışmayı, bu heyecanı 2024 31 Mart tarihine saklıyoruz. Pendik'te iktidar olmak için yolumuza devam ediyoruz. Ben Tarık arkadaşıma söz vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyorum Tarık.
Teşekkür ederim. Ben tabii ilçe başkanıma, yönetim kuruluyla çok teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Aslında bu bir aday adaylık açıklaması değil. O açıklamamı mümkünse önümüzdeki hafta yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ben Büyükşehir'de aynı zamanda grup başkan vekiliyim. Meclisimiz devam ediyor ve o yoğunluklarımız var. Kasım ayı da bizim en yoğun olduğumuz dönem bütçeler açısından. O yüzden en azından takvime uygun biçimde, partimizin açıkladığı takvime uygun biçimde dosyamı teslim etmek istedim. Şimdi bu adaylık meselesinde değişik şeyler var, böyle isimlendirmeler var. Adaylık, aday adaylığı falan. Ben ona bir tane daha bir şey eklemiştim.
Evet.
Aday adaylığına adaylık. Dosyamızı verinceye kadar aday adaylığına adaylık durumundaydık. Ama şu an dosyamı takdim ederek ilçe başkanına aday adayı noktasına gelmek istiyorum.
Şöyle yapalım başkanım.
Eğer uygun görürseniz.
Evet.
Buradayız Sayın Başkanım. Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Daha sonrasında eğer partimiz uygun görürse belediye başkan adayı olarak görev yapmak istiyorum. Eğer Pendik halkı onay verirse daha sonrasında Pendik Belediye Başkanı olarak görev yapmak istiyorum hayırlısıyla. Tabii buraya gelinceye kadar iki günden beri düşünüyorum acaba ne konuşsam, ne konuşsam, ne konuşsam diye aklıma aslında çok fazla bir şey gelmedi. Çünkü sadece aklımda Pendik'i kazanmak var. Pendik'te iktidar olmak var. Bunun dışında aklımda başka hiçbir düşünce yok. O yüzden ne söylesek söyleyelim, bu işte karar verecek olan halktır. Önce örgüttür, sonra halktır. Örgütün kantarına da Pendik halkının kantarına çıkmaya da hazır durumdayım. Bilgimiz, birikimimiz, tecrübemiz, bu işlerde ayırdığımız zaman yaptıklarımız bunların yeterli olduğu kanaatindeyim. Süreç içerisinde de bunları hem örgütümle hem de Pendik halkıyla paylaşmaktan da ayrıca mutluluk duyacağım. Önümüzdeki hafta yapacağımız zannediyorum Sayın Başkan Cumartesi 17 diye konuşmuştuk.
Evet.
Cumartesi günü saat 17'deki adaylık açıklamamda da Pendik'te neden aday olduğumu ve önümüzdeki süreçte nasıl bir Pendik hayali kurduğumu bütün Pendiklerle ve örgütümle paylaşmak istiyorum. Tekrar tekrar buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hem bize hem partimize hem Pendik'imize hayırlı olur. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik edeyim tekrar. Tebrik ediyorum. Yolun açık olsun.
İnşallah.
Tabii örgütümüzün fikrini alacağız. Orada ne çıkarsa artık duruma bakacağız. Şu an yöntem şudur deme şansım yok. Belirlenmiş bir şey yok henüz.
Bitirebiliriz.
Bitirelim. Peki arkadaşlar, soru yok bildiğim kadarıyla. Geldiği için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun partimiz için.